Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Evet arkadaşlar. Unutmamanız için yine kulübün adını gösteriyorum. Kulüpte 6.'yız. 280 281.313 kupayız arkadaşlar. Bu çok fazla bir rakam. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi El Primo var. Onu almayacağım. Evet arkadaşlar, sizle birlikte Colette'yi deneyelim. Biraz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Colette böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? İlk önce 1400, sonra düştü. Bakın. Hop. Gördünüz mü? 1480, 900. Böyle yarım saatte anca kesiyoruz. 3 vuruşta bile kesemeyeceğim. Bakın, iyi izleyin. 3 gördünüz mü? Ama robot da bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Bakın mesela hani onlarda 800 vurdu değil mi? Bakın bunda 200 vuruyor. Ve bu böyle 1000 vuruyor arkadaşlar. İşte böyle robotu kesebilirsiniz. <clears throat> O zaman biz asıl işimize geçelim. Evet. Hangi karakteri alalım? Hangi karakteri? Bir alalım. 6 seviye. Tek hesap robot işgali oynayalım arkadaşlar. Bir robot işgaline gidelim mi hiç bilmem. Ama bir deneyeceğiz bakalım. Hep uzaktan tutar arkadaşlar, yaklaştırmayacağız herhalde. Elif Pro Kılın Gio Pro. Siz nasıl bir atsınız lan? Wait, wait. Arkadaşlar 1000 vuruyorum. Bu arada B'nin özel vuruşu arada sırada gelmiyor. Siz bir tane düşmana vurduğunuzda doluyor. Bakın şimdi bak. Ben düşmana vurdum. Sarı geldi, gördünüz mü arkadaşlar? <gasps> Lan kaleye vuruyorlar orada. Kalenin canını 92'ye düşürdüler. Yuh. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yuh, yuh.
Arkadaşlar çok zor. Eyvah. Bunları temizlememiz lazım. Çabuk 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 çabuk. Yok ya, kaybettik bence. Büyük robot fena geliyor. Allah geliyor. Kaçın. Vur lan vur lan. Arkadaşlar bizimkiler çok deli ya. Ben de kutunun önüne geçeyim. Bana vur, ona vurma. Evet, kaybettik. Burada bir alınmaz. Onu öğrendik. Jack alalım. Evet arkadaşlar, Jack alıyoruz. Çık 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 çık. Bu arada Brawl Stars oyununda hangi karakteri en çok seviyorsunuz? Bunu yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Evet arkadaşlar. Ne dönüyoruz biz? Hiçbir fikrim yok. Evet, ben buradayım arkadaşlar. Siz gidin. 6500 canım var. Evet bakalım. Olacak. Ben kutunun içindeyim arkadaşlar. Böyle çok sıkışınca yapacağım. Geliyorum. Sıkışacak herhalde. Şimdi çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Vur, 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 vur. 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 Evet arkadaşlar. Bu videoya ne olur 10 like atın arkadaşlar. 10 like. Az buz bir şey değil. İzleyicimiz zaten çok olacağını inşallah olur. Ve abonemiz de artar. Evet, çok zorlandı. Eyvah eyvah arkadaşlar. Püf. En iyi oynayan benim lan. Ama öleceğim. Vurma ona, etkisiz hale getirdim. Ben burada bekliyorum kardeşim. Gel lan. Gelenin gözü kör olsun.
Sesi. 9 saniye kaldı. Eyvah. Bitiriyoruz. Yes. Hadi hadi hadi. 2, 1 ve bitti. Evet arkadaşlar, burayı da çok kolay bir şekilde geçtik. Siz aslında benim zorluk zor seviyesinde olduğuma bakmayın arkadaşlar. Ben aslında daha da iyiyim. Hemen gösteriyorum hesabıma girip. Geçilen en yüksek robot işgal seviyesi usta. Geçilen son boss savaşı seviyesi usta. Geçilen son şehir saldırısı seviyesi zor. Çok zor arkadaşlar. 3 zaferim 1562 olmuş. Yuh be, ne ara oldu. Arkadaşlar ben sarı niye yaptım dersiniz. Totem yapıyorum. Efsane bir çıksın diye. Böyle bir totem yapıyorum. Hadi o zaman yine oynayalım bu sefer başka bir karakter hadi. Bu sefer Emz alacağım. Hadi bakalım girelim. Giriyor, giriyor, giriyor. Evet, giriyor. Robotlara karşı 3 kişi. Arkadaşlar burada 5 kişi olsa kazanırız. Yani bunları bu kişilerin çoğaltması lazım. Çoğalması lazım. Çünkü çok zor oluyor arkadaşlar. Robotu falan keseceğiz. Bakın 5. dalgada robot geliyor. Onu herkes gördü. Sonra 6. dalga robotu kesmeden geliyor. O külenin canı öyle bir gidiyor ki. Zaten 32 binde canı var. Dur bakalım. Aynen 32 bin canı var. Düşürmüşler herhalde ya. Şöyle vuruyorum. Evet. Emz uzaktan bir karakter arkadaşlar. Uzaktan çok iyi vuruyor. 1200 falan vuruyor toplamda. Hatta daha fazla vuruyor. Tek vuruşu bazen 1200 olabiliyor arkadaşlar. Oo, bu sefer kırmızı robot geliyor. 65.000 canlı. Hadi bakalım bunu da geçeriz herhalde. Çünkü çok fena iyi takımız. Hadi bakalım.
Mete kurbanı kaldır Mete kurbanı.
Evet. Bunu keseriz arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Yavaşlattım iyice. Aa, öldük arkadaşlar. Evet. Videolarım uzun olsun. Uzun olsun arkadaşlar. Siz de rahat rahat izleyin. Hemen bitmesin. Evet, bir maç daha mı atsak arkadaşlar?
Hadi bir maç daha atalım. Ama bu sefer savaş topu. Yine M8'e devam edeceğim. Yok, Max'a devam edeyim. Arkadaşlarımızın yarısı Max'ı çıkarmadı. Arkadaşlar ben Max'ı hiç sevmiyorum ama sizin için deniyorum, görmeyenler için. Hadi bakalım. Bir Sprout çıkamadı arkadaşlar.
Ahmet.
Sprout istiyorum ben.
Yarın 5 dersin var yarın. Bugün dersin yok. Duydun mu?
Tamam.
9.50'de başlıyor. 1'e kadar. 3. sınıf konularına başlıyoruz diye artık ya. Duydun mu?
Ya baba tamam, videodayım ya.
Çarparım. Bana hareket çekme.
Evet arkadaşlar, bunda da yenildik. O zaman bu video buraya kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.